Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Ufuk Şen. Sketchup Türkiye konusunda biliyorsunuz son zamanlarda arkadaşlar çok fazla video yükleyerek sizlerin gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle farklı render motorlarını kullanarak aslında vizyon geliştirerek daha farklı render motorları kullanımı konusunda sizlere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar hem yeni gelişen teknikler hem de render motorları hakkında bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Çünkü her zaman aynı süreç içerisinde kalmanız sizin gelişiminizi etkiler arkadaşlar. Çünkü hep aynı şeylerin yapılması hep aynı sonucun çıkmasına ve sizin gelişim sürecinizin yavaş olmasına olanak tanır. Yani bu şekilde devam eden bir süreç aslında başarılı olan bir süreç değildir arkadaşlar. O yüzden farklı işlemler yapmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarımız YouTube adresimizde son zamanlarda yayınlamış olduğumuz Unreal Engine dersleri için neden Unreal Engine demişlerdi arkadaşlar. Biliyorsunuz bu işin en top seviyesi Unreal Engine arkadaşlar. Çünkü e, mimari görselleştirme açısından her ne kadar e, hızlı ve faydalı bir kullanımı olmasa da, yani çünkü bu kıyasla Unreal Engine ve D beş ve Enscape veya Twinmotion gibi render motorlarını kıyasladığımızda e, Unreal Engine bunların sonuna geliyor. Ama oyun odaklı veya büyük sahnelerde, devasa sahnelerde çalışmak veya peyzaj, de, peyzaj gibi devasa sahnelerde çalışmak için Unreal Engine bulunmaz nimet arkadaşlar. Özellikle en son çıkan Nanite ve e, Lumen teknolojisiyle beraber neredeyse dünyanın yarısı kadar metrekarelik bir alanı artık kendiniz boyayabiliyorsunuz ve ışıklandırma ve e, hesaplama kısmını bu şekilde yapabiliyor arkadaşlar oyun motoru. Onun haricinde arkadaşlar en son biliyorsunuz Unreal Engine derslerimizi çekerek YouTube adresimize ekledik. Bayağı bir video çektiğimizi söylemek isterim. Sanırım on sekizinci videodayız arkadaşlar. Unreal Engine ile ilgili devamında iç mekan ve dış mekanla ilgili görselleştirme aşamalarını güçlendirecek bazı önemli parametreleri yaparak derslerimize devam edeceğiz. Sanırım otuz derste biteceğini düşünüyorum ben inşallah. iki bin yirmi ikiden başlayan bir video sürecimiz, yani iki bin yirmi birin ortalarından başlayan bir video sürecimiz arkadaşlar YouTube adresimiz için bayağı bir yoğunlaştı. Ee, yoğunluk sırasında ben günlük en az bir tane video atmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Disiplinli ve normal bir çalışma şeklinde, çünkü başka işim yok. <laughs> Yani, e, evden çalıştığım için mecburen, e, sizlerin de faydasına olacağımı düşündüğüm videoları atarak, e, bu şekilde gelişim sürecimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz gelişim süreci her zaman bu sektörde devam eden, sürekli izle, öğren ve uygula tarzındaki bir teknikle devam eden bir süreç arkadaşlar. Yani bu süreçte e, sürekli kendimizi geliştirerek devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu süreç içerisinde E, siz on beş yirmi günlük bir tatil sürecinde bile boş bıraktığınızda tekrar programlara döndüğünüzde o yavaşlama sürecini mutlaka görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hani bunları bizler de yaşıyoruz. Bu süreçte yeni gelen eklentiler, yeni gelen render motorları gibi e, görsel anlatımları izleyerek onlar üzerinde bir e, fikir edinip vizyon geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Yani bizim işimizdeki en önemli konulardan bir tanesi bu arkadaşlar. Hani bu işi nasıl öğrenebilirim veya üzerine nasıl koyabilirim gibi bir soru geldiğinde aslında bu işin devamı ve sürekliliği bakımından bu işin takibi çok önemli arkadaşlar. Yani e, Instagram'da, Facebook'ta veya sosyal platformlarda takip ettiğiniz platformların en az yarısından fazlası bu kısımda olmalı. Aslında görsel hafızanın size yerleştikten sonraki sonuç kısmı çok önemli. E, görsel olarak görmüş olduğunuz e, videolar aslında sizin uygulama esnasında orada sizin uygulamanız kısmına, uygulama kısmına geçtiğinde size çok faydası oluyor arkadaşlar. O yüzden e, takip ettiğiniz kaynaklar bu konuda çok önemli olduğunu söylemek isterim. Render motorları konusunda son zamanlarda gelen bir soru var arkadaşlar. Render motorları ve hangi render motorunu seçmeliyim gibisinden bir bazı sorular geliyor ve aslında bu sorular dönem dönem bazen çoğalıyor. Ee, sanırım insanlar bu render motoru seçimi konusunda bazı zorluklar yaşıyor arkadaşlar. Onlar hakkında bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Render motoru seçimi konusunda arkadaşlar sizin hani bir tabir vardır ya, attığınız taşın ürküttüğünüz şeye, kuşa değmesi lazım diye. Yani ben e, yapmış olduğum efor, yapmış olduğum enerjinin aslında e, bana dönüşü olarak kullandığım proje üzerindeki enerjinin bana bir dönüşü olması gerekiyor. E, o enerji safhasında. Yani ben şimdi mimari görselleştirmede D beş ve Enscape varken Unreal Engine kullanırsam bana e, bir faydası dokunmaz. Aslında benim süremi uzaltır. Çünkü e, Unreal Engine'da yaşayacağım problemlerden dolayı e, işlem süresi uzayacağı için ben daha fazla sorun yaşayacağım. Ama D beş içerisindeki kompleks modeller, kendi içerisindeki artı ve eksileri kullandığımda aslında mimari görselleştirmede daha hızlı olacağımı söylemek isterim. Bununla ilgili aslında kendi blog sitemde ufuk sen nokta com'da bazı ufak bir yazı yazmıştım. Hangi render motorunu seçmeliyiz konusunda. Orada aslında sıralama şu şekildeydi arkadaşlar. İlk defa yeni öğrenen insanlar için Enscape Render motoru ideal bir render motoru arkadaşlar. Hem kolay hem basit hem de hızlı olması ve en azından bir beş senelik bir ekran kartlarında rahat çalışması, o bizi aslında artı bir özellik. Enscape Render motorunu seçebilirsiniz ama biraz daha kalite istiyorsanız D beş mutlaka seçilmeli arkadaşlar. D beş mutlaka seçilmeli arkadaşlar. D beş konusu aslında e, ilerleyen bir render motoru biliyorsunuz son zamanlarda iki bin yirmi ikinin popüleri oldu. iki bin yirmi birin popüleri Enscape render motoruydu arkadaşlar. iki bin yirmi ikide ise D beş render motoru daha üst seviyelere çıktı. Biliyorsunuz Lumion'da R T X'e geçme kararı aldı. Aslında daha önce düşündüklerini bu konuda biraz çalışma yaptıklarını söylüyor e, Lumion'un C E O'su. E, Lumion biliyorsunuz Lumion ondan sonra on bir ve on ikide çok fazla gelişim gösteremedi arkadaşlar. E, D beş üzerinde yapılan işlemler çok e, ilerleyici ve çok hızlı ilerlediği için O konuda D beşin ekibi daha hızlı çalışıyor ve daha dinamik bir ekip var ve daha e, kaliteli görüntüler alabiliyorsunuz. Hem iç mekan hem dış mekanda arkadaşlar. Biliyorsunuz render motorunun iç mekanı dış mekanı olmaz. Render motorunu aldığınızda onun kullanım becerisi size kalıyor. Ne kadar çok kullanırsanız, ne kadar çok vakit geçirirseniz onların içerisinde, yani render motorunun içerisinde aldığınız sonuçta sizin için çok önemli. Ben burada size bir tüyo vermek istiyorum arkadaşlar. Render motorlarını kullanmanın en büyük avantajı render motorları içerisindeki kütüphaneyi ve model araç ve kütüphanesini, yani model ve araç kütüphanesini çok iyi kullanabilmekten geçiyor arkadaşlar. Bunu yapabilmek de sizin o render motorunda geçirdiğiniz zamanla ilgili. Şimdi bazı arkadaşlarımız Enscape render motorunda işte bir ay geçip oradan D beşe, D beşte on beş gün geçirip oradan Twinmotion'a, Twinmotion'da işte on beş yirmi gün geçirip oradan Lumion'a giden bir e, süreç yaşıyorlar. Ama burada biraz sabırlı olup render motoruna biraz zaman verip, aslında kendinize zaman veriyorsunuz, render motoruna değil. E, orada biraz gelişim odaklı çerçevede testler ve denemeler yaparak örnek sahnelerde çalışmanız gerekiyor. Dediğim gibi peyzaj sahnesinde veya dış mekan sahnesinde e, model kütüphanesine hangi bitkiyi nereye koyacağınızı iyi bildiğinizde veya bitki kütüphanesinde veya kaplama kütüphanesinde hangi kaplamayı modele uyduracağınızı bildiğinizde, yani elinizin altında nerede olduğunu bildiğinizde aslında render motorunu çok çok verimli kullanabiliyorsunuz. V-Ray konusunda sorular var arkadaşlar. V-Ray konusu aslında biraz geride kaldı. Çünkü insanlar saatlerce artık eskisi bir render'da beklemek istemiyor. Açıkçası ben de beklemek istemiyorum. Ben iki bin on yedi iki bin on sekizden beri e, V-Ray'i YouTube adresimiz haricinde çok fazla ticari işlerde kullanmamaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü dört K bir süreyi bilgisayarınız ne kadar iyi olsa da on beş yirmi dakikalık bir sürede alıyorsunuz. E, otuz saniyede almak varken niye on beş yirmi dakika bekleyeyim bir tek kare için? beş kare olsa beş kere iki on, yüz dakika eder arkadaşlar. Ee, en düşük yirmi dakikadan olsa e, niye bu kadar süre bekleyeyim ki? Yani benim için boşa zaman kaybı olur. E, aynı görüntünün aynısını neredeyse daha iyisini D beş, Twinmotion, Enscape üçlüsünden alırken neden V-Ray'de bekleyeyim? Orası da ayrı bir konu. Artık bu sorunun cevabını da sizlere bekliyorum. E, bu videonun altında sizler de bu konular hakkında e, kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Farklı farklı konular var. Aslında SketchUp için yeni bir seri oluşturmak istiyorum arkadaşlar. E, SketchUp konusunda SketchUp'ın öğrenilmesi ve uygulanması konusunda, alıştırma konusunda e, Unreal Engine derslerinin bitiminde kafamda oluşturmuş olduğum bir proje var arkadaşlar. Allah izin verirse o projeyi de e, YouTube adresimizde devam ettirerek sizlerin de beğenisine sunacağım arkadaşlar. Farklı eğer ders çeşitleri varsa onları da bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sizlerin görüşleri önemli benim için. E, yön verirken, yani kanalımıza yön verirken aslında çekmiş olduğumuz videoların da sizin aslında tam böyle merkezde sizin işinize yarayacak bir video olması bizim için önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonundan Bize destek veren yirmi tane arkadaşımız var. Çok hani düşük miktar ama e, sayımız, e, abone sayımız da yirmi altı yirmi yedi bine geldi arkadaşlar. Katıl butonundan bize ufak bir nüans yaparsanız, destek verirseniz arkadaşlar, e, bizim çalışma şeklimiz, aslında bizim diyorum ama tek ben çalışıyorum. <laughs> Orası ayrı bir konu. E, çalışma ivmemiz, çalışma eforumuz ve çalışma motivasyonumuz daha fazla olacaktır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yorumların yazılması, beğeni atılması ve e, kanal için işte çek, vermiş, izlemiş olduğunuz videoları farklı mecralarda yayınlamanız, yani arkadaş grubunuz vardır, WhatsApp grubunuz, Instagram'ınız vardır. Orada yayınlamanız aslında bizim için bir motivasyon kaynağı arkadaşlar. Hani e, reklamdan ziyade e, insan onu gördüğünde, etiketlendiğinde veya bir şey gördüğünde, bir yerde gördüğünde aslında e, o insan için, yani yayıncı için, sadece benim için değil tabii, yani bu sektörde bir sürü yayıncı var. O yayıncı için arkadaşlar bir motivasyon, bir enerji kaynağı aslında. Yeni dersi için çekmesi, yeni dersin kalitesi için uğraşması, daha iyi neler yapması gerektiği konusunda kullanıcının, yani sizin bizlere verdiği bir ufak bir hediye aslında bu. Hani bunu reklam veya işte kanalın reklam veya pazarlaması gibi düşünmeyin. Zaten hani e, kanal üç yüz bin, dört yüz bin, bir milyon bir üyeye sahip bir kanal değil sonuçta. Hani reklam ve pazarlama konusu çok ayrı bir değişik bir konu aslında. O konuda hani bizim biliyorsunuz Türkiye'de e, eğlence sektöründeki videolar daha fazla izleniyor. Yani şimdi eğitimle eğlence sektörünü yan yana koyamaz. Çünkü uçurumlar var arkadaşlar. Hani abone sayısı olsun, izlenme olsun. Çünkü insanlar daha önceki geçen haftaki pazar sohbetlerimize değindiğimiz gibi eğlence sektöründeki e, videolara daha fazla önem verdikleri için eğlence onlar için daha kolay geliyor. İşte gülmek, eğlenmek, e, o oraya hopladı, bu buraya zıpladı, işte kediler, köpek videoları derken onlar daha fazla zevkli geliyor insanlar için. Ama dediğim gibi yani sizin hani burada biraz sizin ön planda olmanız e, bizi sevindirir. Çünkü e, kullanıcının almış olduğu videoyu kendi platformlarında, işte Facebook'unda, LinkedIn'de veya YouTube adresinde, kendi Instagram'ında yayınlaması bizim için gerçekten bir mutluluk kaynağı ve motivasyon kaynağı. En büyük motivasyon kaynağı bu arkadaşlar. Bir beğeni atmanız, yorum yazmanız bizim için çok önemli. O yüzden bu tür konuları sürekli söylüyorum arkadaşlar. Ee, kanalımızda da zaten yirmi yedi bin aboneye doğru gidiyoruz. Aslında bir yıllık bir hedef belirlemiştim ben kendimce. O hedefe ulaşmak üzereyiz gibi. Yani ben aslında otuz bin abone gibi hedeflemiştim. Aslında aralığın da ortasına geldik. E, o hedefin yüzde seksenini yakalamış olduk. Aslında hedeflerde yani yüzde seksenini yakalamak bile bir başarıdır arkadaşlar. Çünkü yüzde yüzünü hedeflersiniz, yüzde seksenini yakalarsınız. Hemen hemen gelmiş gibi duruyor. E, diğer sene iki bin yirmi üç hedefine Allah izin verirse bakalım onun içine bir hedef koymaya çalışırız. Çünkü hedef koyduğunuzda o hedefe doğru çalışıyorsunuz. Otomatik olarak o hedefe doğru yönleniyorsunuz. İster spor hedefi olsun, ister YouTube kanalınız olsun, ister dışarıda yapmış olduğunuz kitap okuma hedefleri olsun. Bu hedefler konusunda bir hedef koyarsanız kendinize o hedef doğrultusunda çalışıp bir şeyler üretmeye çalışın arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz.
Bu videomuz da böyle olsun. Biraz oradan biraz buradan karışık bir video oldu arkadaşlar. Yarınki pazar sohbetlerinde güzel bir konumuz var. Onu kaçırmayın derim. İş ahlakı ve işi devam ettirme sürecinde kullanıcıların ve işverenin yaşamış olduğu önemli sorunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlar çok önemli bir konu. Sektörde gerçekten en çok yaşanan sorunlardan bir tanesi. Sadece bizim çizim sektörü değil arkadaşlar. İnşaata gittiğinizde ustalarla yaşamış olduğunuz sorunlar, araba tamirinde, araba tamirini götürdüğünüzde araba tamirinde yaşamış olduğunuz sorunlar. Yani bunun aslında ortak bir konusu var. O konudan bahsedeceğim biraz sizlere. Çünkü bu konuyu sürekli aslında dile getirmek gerekiyor. Yani ülkemizde yaşanan o iş kalitesi, işverenin ve işçinin aldığı o çalışma kalitesini yansıtmamız gerekiyor. Çünkü bunlar önemli konular arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. Diğer videolarımızda, yarınki videomuzda inşallah Allah izin verirse pazar günkü videomuzda, pazar sohbetleri videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.